Bugün sizlere göstermek istediğim şey uzun mesafeli top nasıl atılır? Uzak mesafeye pas nasıl atılır? Bunu göstereceğim. İlk adımımızda yapmanız gereken şey ayağımızın üstüyle değil, içiyle de değil, tam orta kısmıyla vurmamız gerekiyor. Ve ayağımızı topa yatırmamız gerekiyor. Şimdi göstereceğim. Topun çok dibine değil de şu kısmına doğru vurmamız gerekiyor. Bugün de inanılmaz bir rüzgar var. Şimdi yaklaşık 40-50 mesafe bir uzaklığımız var. Bu uzaklıktan denemeye ve göstermeye çalışacağız. Topa gelirken özellikle vücudumu yatırarak geliyorum ki topa daha sağlam ve daha kuvvetli vurabileyim diye. Eğer vücudum fazla geriye yatık kalırsa top falso alır ve isabetsiz gider. Yapmamız gereken tek şey şu. Topa hızlıca gelerek ayağımızı burada vurup top giderken ayağımızı savurmak. Evet, gördüğümüz gibi top sert, düz ve hani olabildiğince bir yere sapmaması gerekiyor. Bunun için de ayak içiyle değil, kesinlikle ayağımızın içiyle vurmayacağız topa. Ayağımızın ya üst kısmıyla, tam üst kısmıyla değil aslında. Bağcığın yanından, ayağımızın içinin biraz üst kısmından ayağımızı topa yatırarak geliyoruz. Destek ayağımızı inanılmaz sağlam basmamız gerekiyor. Çünkü basamazsak top inanılmaz ya kayar. Destek ayağımız hedefi göstermezse özellikle top kayar, başka yere gider. Yani takım arkadaşlarınızdan kimse küfür işitmek istemez. Topun olabildiğince dibine girmem gerekiyor ki top istediğim yüksekliğe gelsin ve istediğim hedefe gitsin.